Evet, selamlar herkese arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Far Cry Primal final bölümüyle karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere artık oyunu bitirdik. Ana görevlerin hepsi bitti. Hemen size de özetini hemen klasik yapacağım. Zaten oyunun tüm haritası bildiğiniz üzere şöyle. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde bir haritamız mevcuttu. Bayağı bir açtık yani. Bitirdik, oyun artık bitti. Ana görevlerden basınca ana görev falan yok. Yani bunu da artık siz görmüş olursunuz. Talep edilen görevlerden hiçbir tane kalmadı arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum. Talep edilen görevler de bitti. Ya bir tek şöyle söyleyeyim. Koleksiyonluk bir mevzu var. Bu yani isteyenler yapabilir. Yani ben bunu do videosu çekileceğini düşünmüyorum. Yani isteyen, ya doğrusu gidiyorsunuz, dokunuyorsunuz, taşları falan topluyorsunuz. Bir şey var galiba. Onları topluyorsunuz. Yani ya bu oyunun artık ne kadar delisi vardır bilmiyorum ama yani delisi dediğim şundan kastım. Yani iyice böyle dibine kadar bitirmeye çalışan, videosunu çeken var mıdır bilmiyorum. Sanmıyorum doğrusu yani. Bunların falan böyle çeken var mıdır bilmiyorum. Önemli yerlerin hepsi ele geçirildi. Hiçbir tane boş yer bırakılmadı. Bölgeler bu şekilde. Ya şu da şöyle soru işaretli alanlar falan var. Buralara giderseniz yine XP kazanabilirsiniz oyun esnasında. İlerleme yapmak istiyorsanız, daha hızlı böyle ilerleme yapmak istiyorsanız XP kazanabilirsiniz. Bildiğiniz üzere bu benim 12. bölümüm. Zaten dop dolu bir seri oldu. Çok güzel bir kanala da güzel bir içerik olmuş oldu. Çok severek oynadım. Zevk de aldım doğrusu. Yani çok da beni etkiledi doğrusu bu tarz oyun. Far Cry Primal kimleri etkiledi bilmiyorum ama son bir şeyimiz daha kalmıştı. Bu Jaima'nın evini geliştirecektik. Nadir geyik derisini bulduk. Şimdi gideceğim köye. Burayı geliştireceğim. Onun dışında yeteneklerimizden de bir tek şu İzela'dan kaçırdığımız bu arkadaşın şu ikisi kaldı. Bu 4 yetenek istiyor mesela ama bunu açamıyorum şu an. Bunu 6 yetenek istiyor. Bunu yaptıktan sonra bu açılacak. Bunu yapabileceğiz. Onun dışında üretimde ise şu ikisi kaldı. Bunu geliştirebileceğim. Bu, şu. Ya zaten şu anda Jaima'nın barakasını geliştirince bu ok açılacak. Büyük ihtimal bana gelecek ya. Tabii yapacağım yani buradan. Öyle gözüküyor. Çok da fazla konuşmadan direkt ben abi köye ışınlanayım. Bir saniye, nerede bu? Hepsi de. Hemen şöyle köyümüze ışınlanalım. Evet. Hemen arkadaşlar. Ya bu bölüm çok öyle uzun tutmayacağım. 15-20 dakika, 20 dakika olmaz yani belki, bilmiyorum. 15 dakika kadar olacağını söyleyeyim.
Evet. Yani arkadaşlar ciddi anlamda ben zevk alarak oynadım.
Subrashta.
Ciddi anlamda etkisi oldu bende.
Prakuspas.
Yani Far Cry Primal'da benim üzerime etki bırakacağını düşünmüyordum doğrusu.
Palhuwal Shlawam.
Kuwacha Shanti.
Yani bayağı bir etkilendim doğrusu oyundan.
Shrash.
Bayağı şey de öğrendim.
Walham.
Yani bu dönemde bu tarz, yani 10.000
Audwash Hayat.
Winja Brashta.
yıl öncesinde oynuyorsunuz oyunu. Ne bilmiyorum, beni etkiledi. Yani sizi etkileyen, aranızda kim etkilendiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, son kampımı da geliştirdim. Bir bakımdan da üzülüyorum lan. Oyun bitti ya. Vallahi. Evet, 3000 XP buradan da kazandık arkadaşlar. Evet, yeteneklerimizden evet hemen 5 seviye olmuşuz. 6 seviye olunca işte bunu açacağım. Sonra bunu açacağım. Onun dışında burada mızraklarımız falan mevcut. Evet, şunu şu an açtık. Çift yay. Bakalım bir. Oo. Çok güzel. Dur bakayım, onu ben bakayım bir saniye. Onun dışında başka bir şey yapabiliyor muyuz? Onu geç. Çoğu zaten hayvan derisini keşfetti. Bir şey kalmadı burada. Şuraya hemen bir ışınlanalım. Bu arada yayında görünüşü çok güzel ya. Bu şeyin zaten. Güneş kızının yayı. Yay abi süper ya. Dur bakayım şunu bir avlayabilecek miyiz? İkili atıyor bu arada. Çok güzel, çok güzel. Dur bakayım, gel buraya. Ben beğendim abi, süper. Keşke daha önceden verselerdi. En baştan falan verselerdi bari. Çok daha güzel olur doğrusu. Dur bakayım, gel bakayım. Bu da tamam. Bunları geliştireceğiz. Bu ne diyor? Kuzey kili istiyor. Şu nadir yak derisi istiyormuş. Bu da nadir güney taşı. İkisi de aynı. Onun ikisi de nadir güney taşı istiyor. Yani yapacak hiçbir şey kalmadı doğrusu. Bütün her şey bitti. Sıfırladık yani bildiğin. Oyunu bildiğin sıfırladık. Artık orasının sahibi biziz yani doğrusu.
Uda mama buaishaus.
Onun dışında oyun bitirdikten sonra oyunu silmek mantıklı yok. Yani gerek yok ya. Oynayabilirsiniz yine. Çünkü açık dünya oyunu. Serbestsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Avlanırsınız. Yani şuradan şuraya geçersiniz. Oradan oraya atlarsınız. Yani bu soru işaretinden açabilirsiniz. Vaktinizi o şekilde geçirebilirsiniz oyunda. Onun dışında tek tük yine görev verir mi vereceğini sanmıyorum ya. Çünkü bitti yani. Bir şey kalmadı. Hiçbir şey yok doğrusu. Her şeyi sıfırladık. Bir tek işte soru işaretlerini açarsınız. O şekilde vaktinizi geçirebilirsiniz yani. Can sıkılırsa. Abi ok çok güzel ya. Bunu da geliştirebileceğiz bir süre sonra. Vallahi ben çok beğendim. Çok güzel abi. İki tane oku böyle atabilmek yani ne bileyim. Etkisi büyük doğrusu. Çok da öyle boş dolaşmaya da gerek yok aslında. Yani ben sadece Jayva'nın kulübesini yapmak için video bu şekilde dolduralım yani. Jayva'nın kulübesini tamamladım. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Jayva zaten başını aldı gitti doğrusu. Oradan çıktı. Bak şimdi. Nerede o? Kardeş rahat dursana. İşiniz gücünüz yok ya. Allah aşkına.
Ni, ni.
Jayva dedi ben son günlerime hayvanların yanında geçireyim falan dedi. O öyle gitti. Şaman abimiz zaten yok. Gel bir geri bakayım bir. Nerede onlar? Biz zaten bu zaten hala köyde. Şaman abi gözükmüyor köyde. Gezinmiyor, görmüyorum. Bu oralarda. Bu gitti. Bu hala aşağıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bildiğiniz üzere zaten bu öldü. Bu da gözükmüyor ortalıkta. Ya bu arada bir de 200 kaç şu an nüfusumuz? Köy nüfusu ne kadar? Şu anda köy nüfusu 253, 253, 300 falan oluyor. Maksimumda 300 olacak. Ve ben şunu diyorum. Köye gidiyorum. Bak köye gel. Gel abi. Köye gidiyorsunuz. Köyde 20-30 kişi var. Yani gerisi nerede derseniz doğrusu gerisi avlanıyor abi işte. Bütün şu Oros'ta, şurada her yerde görebilirsiniz artık. Önceden oyun başlarında şuraları falan açılıp keşfederken hiçbir tane Wenja'yı bulamazdınız. Kolay kolay görünmezdi. Genellikle yoğun Udam ve Udam vardı. Şimdi kolay hiç Udam yok. Hep Wenja. Hep avlanmaya çıkıyor. O nüfus o yüzden köyde işte bir belli bir nüfus var. 25-30 civarı kadar bir belli nüfus var.
Onun dışında çoğu da avlanmaya gidiyor işte. Nüfus o şekilde. Yani daha öyle yani ne bileyim öyle daha mantıklı geliyor bana. Çünkü bir anda şöyle buraya buradan bakınca şöyle 200-300 kişi burada görecek halin yok doğrusu. Evet, akşam şöyle sefasıyla veda edelim artık. Bu da artık son bölümümüzdü, final bölümüydü. Yani nasıl başladık, nasıl bitiriyoruz yani. Hiçbir şey yoktu yani şuralarda. Bomboştu buralar. Hiçbir şey yoktu. Şunlar falan, yerleşkeler falan. Dur dur şuraya çıkayım. Manzaralı bir mekana çıkayım. Bu arada şey nerede o? Ulu'nun oğlu falan var, bebeği var. Onlar da kamp yapıyor, dans ediyor. Burada mı? Ha bak bak burada. Ulu'nun oğluyla kızı da bizim zaten köyde takılıyor onlar da. Yani abi bak benim mekan evet burası. Evet. Çok da bir şey anlatmaya da gerek yok doğrusu. Bu kadar. Oyunumuzun artık sonuydu bu. Umarım beğenmişsinizdir serinin tamamını. Başka bir Far Cry serisi gelir mi bilmiyorum doğrusu. Gelir mi? Onu ileride haberdar ederiz. Gelirse de çekeriz büyük ihtimal. Çünkü Far Cry'ın 5'i falan çıktı en son. Onun dışında farklı bir serisi çıktı mı bilmiyorum. Gelecek falan dediler ama bakalım göreceğiz. Ama en güzeller arasından buydu. Bunu zaten alttan ulaşabilirsiniz linklerden. Orada oyun şey gözüküyor zaten. Oradan da ulaşıp indirin. Oynayın mutlaka. Oynamamazlık yapmayın. Çok güzel oyun. Müthiş bir oyundu. Çok da anlatmaya bir şey gerek yok. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.